Merak etme Narin'im. İyi olacak her şey. İyi olacak.
Sen yeter ki yanımda ol. Ben ölmeye de razıyım.
Sıla bulundu mu Dilaver ağa?
Kalkın hadi gidiyoruz.
Emmioğlu, bizi nereye götürüyorsunuz?
Bağ evine. Hadi acele edin.
Abim geldi.
Abin gelmedi. Artık medet ummayın ondan. Sizi kurtaramaz. Hadi çıkın.
Narinim. Öldürecekler bizi.
Yazgımızda varsa zaten kaçamayız.
Hadi dedim size.
Baba! Benden yüz çevirecek kadar kötü ne yaptım baba? Biz Azat'la sevdamızın peşinden gittik. Namusumuzu halal getirecek hiçbir şey yapmadık. Şimdi sevmenin sonu ölüm. Madem bu kadar kararlısınız bizi öldürmeye, sevdamızın bitmeyeceğini bilin isterim. Unutmayın. Hükmünüz bedenimizedir.
Yürü diyorum sana.
Hadi arabaya bindirin.
Hadi yürü. Yürü diyorum sana. Yürü yürü. Hadi. Hadi.
Tükenmektesin Boran Ağa. Tükeneceksin. Sen benim elimden sevdiğimi aldın. Ben de senden karını alacağım.
Efendim Şivan Kahya.
Ağam, kız bulundu.
Bulundu mu? Nerede şu anda?
Cihan bulmuş ağam. Eve getirdi.
Allah kahretsin.
Ara bakalım. Gelsin de görelim ağanı.
Ağam, Azat'la Narin'i de aldılar. Bağ evine götürüyorlar. Hemen o tarafa geçsen iyi olur. Bu Cihan fırsatı buldu bir kere. Bırakmaz. Yetişmezsen hepsini öldürecek.
Sen peşlerinden git.
Nedir Boran?
Sıla'yı Cihan bulmuş. Kahretsin.
Narin. Ağlama ne olur.
Kapayın çenenizi.
Benim.
Allah!
Narin'i seni seviyorum.
Dön önüne.
Sen seviyorum Narin'i. Boran sakin ol. Yetişeceğiz.
Araba durur durmaz atla ve koş. Araba durur durmaz atla ve koş.
Boran çabuk ol. Çabuk.
Sıla! Sıla! Sıla!
Neler oluyor burada?
Sen Safa peşindeyken biz iz peşindeydik Boran.
Ne saçmalıyorsun sen Cihan? Nasıl benim karıma silah çekersin?
Töreyi bozdu. Şehirden kaçarken ben yakaladım. Yine kaçmaya yeltendi. İzin mi verseydim?
Kimse benim karıma silah çekemez.
Oldu. Hepimizin namusunu sokağa düşürsün. Ben seyredeyim. Ben senin kadar geniş olamam Boran ağa.
Sen kimsin ki böyle hüküm veriyorsun? Aşiretimin namusunu ben korurum. Sana hacet yok. Azat'ı hastaneye götürün.
Çok canı geldi. Ne olur.
Bunu yapamazsın Boran. Yeter töreyi çiğnediğin.
Haddini bil de konuş Cihan. Çok ileri gidiyorsun. Merak etme Narin. Dua et yeter. İyileşecek. Hadi çocuklar. Sıla, sen benimle gel. Abay, sen Narinlerle git.
Sen merak etme Boran.
Sıla, hadi bin arabaya.